Son dönemde artış gösteren ikinci el araç fiyatlarından dolayı piyasada durgunluk yaşanıyor. Galericiler Sitesi Başkanı Metin Tuzcuoğlu, 1 Eylül'de yürürlüğe giren düzenlemeyle fiyatlarda yıl sonuna doğru düşüş beklediklerini kaydetti. 2020 yılı yaz sezonunda fahiş artış gözlemlenen ikinci el araç fiyatları araç piyasasını durgunlaştırdı. Galericiler araç sattıktan sonra tekrar araç bulamadıklarını ve yüksek fiyatlardan ötürü işlerin iyi gitmediğini söylüyor. Anadolu Otogalericiler Sitesi Başkanı Metin Tuzcuoğlu, piyasadaki durgunluğun fiyatlardan kaynaklandığını söyleyerek 1 Eylül'de yürürlüğe giren düzenlemeyle fiyatlarda yıl sonuna doğru düşüş beklediklerini kaydetti.
Malum bu ayın biri itibariyle bu yürürlüğe giren yetki belgesi inşallah bizim gibi bu işe emek vermiş, bu işte yetişmiş, dükkanı tezgahı olan vergisini veren esnaflar için yetki belgesini almış, bunun altını çiziyorum. Esnaflara inşallah bundan sonraki süreçte bizlere kalırsa işimiz, hem bizler daha rahat araba bulacağız hem de daha rahat araba satmış olacağız ve kar marjlarımız da döngü hızlandığı zaman otomatikman düşecek. Malumunuz herkesin ek işiydi bizim işimiz. Şimdi inşallah bu süreçte etrafımızdan gelen tepkilerde de biz bunu görüyoruz. Bayağı insanlar artık kendini geriye çekti. Çünkü birinci araçta 5, ikinci araçta 15, üçüncü araçta 40 bine kadar olan cezai yaptırımlar etkiledi. Fiyatlar düşer mi? Fiyatlar dediğiniz gibi yani açıkçası Türkiye'de tavan yapmış, yukarıyı görmüş bir fiyat çok aşağıya düştüğü görülmedi ama biz yine de 12. ayın sonuna doğru böyle bir %10, çünkü sıfırlar da artık yavaş yavaş gelmeye başladı. Bir %10'luk bir düşüş inşallah bekliyoruz.
Başkan Tuzcuoğlu, otogalericiler sitesinde koronavirüs tedbirlerinin tam olduğunu, vatandaşların gönül rahatlığı ile gelebileceğini dile getirdi.
Sıkıntılı durum, süreç bir an evvel biter de insanlar da artık bütün rutin işlerine, bu tarz alışverişlerine daha rahat çıkarlar. Kayseri bu noktada herhalde son 2 haftadır biraz daha dikkat ediyor. Bu anlamda aslında bir yandan seviniyoruz. İnşallah bu şekilde daha fazla dikkat ederek en azından bu virüsün önüne biraz daha geçmiş oluruz ve daha erken atlatmak için bizim için bir süreç olur. Bakalım inşallah ama biz site olarak, galericiler sitesi olarak da elimizden geldiği kadar hem gelen bütün müşterilerimize dezenfektanları, maskesi olmayanlara maske temini, iş yerlerinde ve araçlarımızın içleri özellikle dezenfekte ederek o şekilde satış yapıyoruz. Yine de gönül rahatlığıyla sitemize alışverişe gelebilirler. Sorunsuz bir şekilde müşterilerimizi bekliyoruz.